Audio Jungle.
Envato, Envato,
Evet sevgili izleyicilerimiz, e, bugünkü programımızda e, BAVYERA UŞAKLILAR DERNEĞİ Başkanı İbrahim Nacar'la beraberiz. Evet e, İbrahim Bey, öncelikle e, stüdyolarımıza geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet İbrahim Bey, e, öncelikle hem kendimizi hem e, derneğimizi bir anlatacak olursak, derneğimizin kuruluş amacı nedir? Derneğimizi tanıtır mısınız öncelikle?
E, derneğimiz Almanya'da e, Münih başşehirli Bavyera bölgesinde kurulmuş bir Alman yasalarına göre kurulmuş yöresel bir dernektir. E, BAVYERA UŞAKLILAR DERNEĞİ e, tüm Bavyera'daki Uşaklı hemşerilerimizle doğup büyüdüğümüz şehrimiz arasında köprü kurma amacıyla kurulmuştur. Hedef kitlemiz ise e, bugün Avrupa'da artık birinci nesil, ikinci nesil, üçüncü nesil derken dördüncü nesil büyümeye başladı.
Evet.
Bu üçüncü ve dördüncü nesil e, sorduğun zaman ben Türkiye'den işte Uşak'tan geldim diyor ama e, Uşak'la ilgili köklerini, e, kültürel değerlerini, manevi değerlerini e, çok da haberdar olamıyor. Niye? Çünkü izinden izine gelirse burada görüyor.
Bir de hemen sözünüzü kesiyorum, e, affınıza sığınarak. Bir de artık yeni jenerasyon, dördüncü nesil dediğiniz geldiğinde bir gün durursa duruyor, genelde hemen tatil yörelerine gittiği için e, pek şehrimizi tanıyamıyor.
Evet. Geçiyor. Ee, tabii orada doğup büyüdükleri için burada ilk bir hafta güzel geçiyor. İşte ikinci hafta teyzesi falan derken burada sıkılmaya başlıyor. Yani bizim oradaki hedefimiz, işte hedef kitlemiz, e, üçüncü ve dördüncü nesil kuşağa onlara şunu verebilmeyi çalışıyoruz. Siz dedelerinizin, babalarınızın tarlası evi Uşak'ta, siz de Uşak'ın bir varisisiniz. Yani bu şehrin bir ferdisiniz. Amaç burada ne? Köklerini unutturmama, işte milli değerlerimize e, sahip çıkma yolunda onlara bir şeyler verebilme gayesiyle e, derneğimizi kurduk.
Evet, e, peki derneğimizin faaliyetleri arasında daha henüz e, çiçeği burnunda bir derneksiniz.
Evet.
E, tabii ki yaptığımız faaliyetler var. E, öncelikle Almanya'da bir tanıtımlar yaptınız, Uşak'ta ziyaretler yaptınız.
Evet.
Bu ziyaretlerde değerlendirecek olursak, e, bildiğimiz kadarıyla Sayın Valimiz, Milli Eğitim Müdürü, Emniyet Müdürü, e, bayağı bir resmi erkanı ziyaret ettiniz.
Evet. Ziyaret ettik. Ee, bunun çok tabii faydası oldu.
Biz yapacağımız yani iki bin yirmi üç senesindeki e, faaliyet raporlarımızı buradaki e, idari amirlerimize e, sunduk. İnşallah biz bu sene Uşaklılar Derneği olarak Avrupa'da yapacağımız programlarını kendilerine ettik. Onlar da bundan büyük bir memnuniyet duydular tabii. Ee, burada bizim amacımız biraz önce de zikrettiğim gibi e, Uşak'la Avrupa'daki Uşaklar arasında bağ kurmak. Mesela sanayi yönünden e, bağ kurmak. Nedir bunun manası? İşte İl Ticaret Odamızla e, görüştük, U T S O. Şimdi ileriki bir e, dönemde inşallah ne yapacağız? Avrupa'daki, Almanya'daki iş insanlarıyla Uşak'taki iş insanlarını buluşturacağız. Burada yurt dışındaki iş insanları burada nasıl bir yatırım yapabilir?
Evet.
Ne, hangi sektörlerde açık? Ve tabii burada önemli olan şey ne olacak bizim için? Oradan gelen e, yatırımcı arkadaşlarımızın bürokrasiye boğulmadan işleri nasıl çözülür? Nasıl çözülür? Ve buradaki yapacakları faaliyet lisansı nasıl alınır şeklinde inşallah ileriki bu sene içerisinde e, bir de iş adamlarımızı, yani Avrupa'daki iş adamlarımızı ve Uşak'taki iş adamlarımızı bir araya getirip bir e, karşılıklı fikir alışverişi yapmalarını sağlayacağız.
Yani şöyle diyebilir miyiz başkanım? Şimdi e, bilhassa Avrupa'daki iş insanları, yatırımcıları e, şehrimizdeki sanayicilerle, yöneticilerle bir araya getirip buradaki olanakları, imkanları ve hatta hatta şimdi bizim şehrimiz e, biliyorsunuz battaniye, e, seramik ve e, deri üzerine e, ama değişik e, elektronik tarzda veyahut da diğer teçhizatlar konusunda pek e, o konuda e, yatırımımız yok.
Evet. Bir araya getirip, evet. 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 Hı hı, hı.
İnşallah bu e, sizin adımınızla beraber de e, hazır e, organize sanayi bölgesinin üçüncü geliştirme bölgesi, yine Banaz sanayideki Banaz'daki sanayi bölgesinin de organize sanayi bölgesinin de inşaatının ve alanının yapılması e, artık inşallah e, Avrupalı yatırımcılar, iş insanları şehrimizde sizin sayenizde yatırımı yapacak.
İnşallah. Evet. Şimdi inşallah şimdi geçmiş dönemlerde ben tabii e, orada aşağı yukarı bütün Bavyera'da, yani iddialı olmasın ama bütün insanları tanırım. İş, iş insanlarını tanırım. Bu zamana kadar şöyle bir olumsuzluk vardı. Buraya geliyordu, e, tabii kişisel olarak geliyor tek başına. Kafasında bir şeyler tasarlıyor şu şu şekilde. Ama burada bürokrasi işlerine girdi mi çıkamıyor. İşlerini de yerine koyamadan geri gidiyor. Şimdi burada ticaret odasının ve buradaki iş insanlarının e, vazifesi ne olmalıdır? O yatırımcıyı çekebilmek için artık Avrupa'dan buraya yatırım için gelen bir iş insanı burada bürokrasiye boğulmadan işte yapacağı yatırımlarla ilgili kolaylıkların sağlanmasıdır. Ee,
Bu da büyük bir te, artık vatan iş insanlarına e, olanak sağlar.
Evet.
Çünkü e, daha rahat ne yatıracağını, ne yapacağını ve nasıl bir yol izleyeceğini öğrenecek.
Tabii. Ve güven duymalı. Yani Avrupa'daki yatırımcı ben Uşak'ta şu sektörde bir yatırım yapmak istiyorum dediği an dosyasını buraya, dosyasıyla buraya geldiği zaman ee, zorluklar yerine onun işleri burada çözülmeli, yola açılmalı. Maalesef geçmiş dönemlerde bu olmadı veya olanlar da olumsuz olduğu için bir olumsuz ön yargı var e, Avrupa'daki iş insanlarında.
Veya yanlış yönlendirildi.
İnşallah bunu buradaki iş insanlarıyla tanıştırıp, görüştürüp, buradaki resmi makamlarla e, nasıl bir kolaylık sağlanırsa ya da Avrupa'daki iş insanlarına ne burada imkanlar sunulabilirse bunlar inşallah bir tarih, önümüzdeki bir tarihte e, Avrupa'da Münih şehrinde ve Münih Almanya Ticaret Odası'nın da Alman e, üyeleriyle ortaklaşa bir toplantı düzenleyeceğiz. Uşak başlık evet. Bu olacak ve bunu e, biraz da aşevi, Uşak aşevi yararına e, bir katkı sağlamak istiyoruz e, kalan gelirlerimizle ilgili. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Uşak deyince program elit ve altı yüz kişilik e, giriş biletle ve e, yani anlamlı ve kıymetli bir salon buluşması olacak bu. O günkü salonda inşallah buradan Uşak'ı tanıtan resimler götüreceğiz. E, duvarlarımızı onlarla süsleyeceğiz. Ve e, Uşak'ı tanıtan e, bir takım video gösterilerimiz olacak. Yani buradaki amacımız ne olacak? O gün oraya gelen misafirlerimiz onları seyrederken, e, o slide gösteri ve e, video filmlerini seyrederken şöyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le başlayan istiklal mücadelemizden bugüne kadarki yüz yıllık işte bir yürüyüş serüvenimiz var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak. Yani izleyici, o günkü misafirlerimiz şöyle bir yüz sene geriden başlayıp günümüze kadar Uşak'ı şöyle bir e, görsel olarak da seyredecek.
Kurtuluştan günümüze.
O gün tabii sanatçılarımız olacak, e, folklor ekiplerimiz olacak. Münih'te çok kıymetli Türkiye folklor ekibimiz var. E, yani orada göz doldurucu e, bir şekilde tüm folklor oyunlarını sergiliyorlar. Folklorumuz olacak, e, hatibimiz olacak ve sanatçılarımız olacak. Yani o günde salonda hem müzikal eğlence hem Tarihi, Uşak tarihini e, seyredebilme ve <clears throat> folklorumuzu orada görebilme imkanı bulacak.
Hem tarihi hem kültürü. Yani bir Uşak rüzgarı estireceğiz inşallah.
Uşak rüzgarı estireceğiz ve ben şunda iddialıyım. E, tabii bütün dernekler bu işleri yapıyorlar ama şu an bizim hazırlıklarımız e, ona yönelik ve şu ana kadar hani kurumsal dernekleri kastetmiyorum. Yani Diyanetli, Milli Görüşlü, Süleymancılar falan, onları yöresel dernek olarak söylüyorum. Olabilecek en iyisini iddia olarak yapacağız. Uşak rüzgarını estireceğiz.
Evet, biz de. E, peki e, Temmuz'dan sonra e, bildiğimiz kadarıyla yine e, bir sonraki dönemde, yani <clears throat> eğitim öğretim yılının başladığı dönemlerde de e, bazı projeleriniz var.
Evet.
E, bilhassa ihtiyaç sahibi öğrencilerimiz için.
Evet.
E, geçenlerde işte birkaç ziyarette de e, şahit olmuştuk. Şimdi genelde okullarda e, okullar açılırken ihtiyaç sahibi ailelere kırtasiye yardım yapılır ama e, kantinle alakalı ilk kez sizden bir şeyler duyduk.
Evet. Evet.
Onunla e, nereden fikir çıktı?
Şimdi şöyle, e, şöyle e, biz ben o Şubat'ta geldiğimizde işte İl Milli Eğitim Müdürümüz e, Bülent Şahin Bey'le görüştük.
Nasıl yapacaksınız?
Onunla bu projemi ben söyledim. Çok memnun oldular. E, şimdi onu şu şekilde yapacağız. E, Milli İl Milli Eğitim Müdürümüz okul müdürüyle görüşecek. E, okulda maddi durumu e, en zayıf öğrencileri tespit edilecek. Diyelim ki bir, birisinin ayakkabısı yok, ona ayakkabı alırsak sevinir. Öteki kırtasiye alır. Bizim ağırlık noktamız şu olacak. Oradaki öğretmen arkadaşlarımız e, şundan şikayetçi, yani şunu dile getirdiler bize. E, kantinlerde mesela birçok öğrenci gidiyor hemen teneffüste, işte tost alıyor, ayran alıyor, işte bir şeyler ama bazı öğrencilerimiz e, boynu bükük kalıyor.
Boynu bükük kalıyor.
E, biz bir orada bir e, havuz oluşturacağız ve bu havuzdan diyelim ki öğrencinin fiş usulü, onlar öğrencilerimize birer şey verecekler. O sene boyunca aynı diğer maddi durumu iyi olan öğrenci arkadaşları gibi kantine girdiğinde o da öbürküler gibi tost, ayran veya ne içecekse içebilecek.
Veya çikolataysa.
Ee, bu kampanyamızı şu şekilde yapacağız. Avrupa, yani kendi hemşerilerimizle, hedef kitlemiz tabii hemşerilerimiz olacak.
Evet.
Bir öğrenci de sen sevindir.
Evet.
Yani e şöyle düşündük. O gün e, Bülent Şahin Bey de çok kendisine selam olsun. E, Dedi İbrahim Bey dedi, yani bir elli euro ile mesela bir öğrencinin bir sene boyunca kantinde yiyeceği tost, ayran bunlar dedi çıkıyor dedi yani. Biz de oradaki hemşerilerimize diyeceğiz ki elli euro ile bir kampanya başlatacağız. Fazla verenden fazla alacağız ve bu toparladığımız e, katkıları inşallah öğrencilerimizi sevindirme.
Milli Eğitim kanalıyla tabii
Tabii, tabii. Orada bir komisyon olacak tabii ki, isimler belirlenecek. Onlar bu işin e, fakir öğrencilerine dağıtımını, ulaşımını e, yapacaklar.
üstlenecekler. Evet başkanım, ee,
Bir, bir pro-, projemiz daha var. Ben onu da size e, gözden e, kaçmadan e, izah edivereyim. E, biliyorsunuz Uşak'ta bir aşevimiz var ve senelerden beri en kıymetli, en güzel hizmetleri yapmaktalar. Yani mağdur durumdaki insanlara e, maddi yardım, yiyecek, sıcak yemek vermek üzere. E, ve bu <clears throat> aşevinde vekalet yoluyla kurban kesme kesimi var. İlk defa bu sene ben aşevindeki e, kıymetli yöneticilerimizle hep istişare yaptık, görüştük. E, biz bu sene Uşaklı hemşerilerimizden vekalet yoluyla kurbanlarını Uşak Aşevi'nde kesmelerine yönlendirmek için bir kampanya yapacağız. Ee, tabii burada ilk defa yapılacağı için ne kadar ala ulaşılır onu bilemiyoruz. Ee, Zafer Aydın Bey'e e, ben teşekkür etmek istiyorum. Dedim yani çok da büyük böyle e, şey olmasın çünkü ilk defa yapılacağı için yani belki e, bilemiyoruz.
yani ne kadar kişiye ulaşabiliriz?
Bana aynen şunu sözledi. Bu da beni çok mutlu etti yani. İbrahim Bey dedi, şu anda biz sizin dedi şu iyi niyetli projelerinizi dinledik dedi yönetim olarak. Ya hiçbir şey çıkmasa bile biz size yine teşekkür edeceğiz. Niye? İçinizden gelerek böyle bir kampanya e, düzenlemeyi e, vesile olmanız bile bizim için yeterlidir şeklinde. Bakalım Uşak'taki hemşehrilerimizden ne kadar vekalet yoluyla e, kurban e, sözü alabilirsek e, onları da inşallah e, aş evine e, yönlendirmeye çalışacağız.
Evet, aslında bu da e, güzel bir proje çünkü e, şehrimizde bilhassa e, en güvenilir yer, e, bizler de her zaman Kurban Bayramı döneminde takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Vatandaşımızın büyük bir çoğunluğu güven e, duyduğu Uşak Aşevi'ne e, kurban bağışı veyahut da ara ara diğer bağışlar da her zaman yapılıyor ve bildiğimiz kadarıyla sadece ihtiyaç sahibi ailelere e, yemek değil, sıcak yemek değil, ayrı zaten de öğrencilere de e, burs veriyorlar.
Evet. Veriyorlar.
E, bundan dolayı da e, hele hele siz de Uşak Aşevi'nin Almanya'da, yurt dışında da bir ayağı olduğunuz için de e, büyük bir destek olacak.
Evet, evet, evet.
Belki e, bir e, elli yüz öğrenci daha fazla ulaşılacak sizin sayenizde.
Ya ben tabii bu Uşak sokaklarında büyüdük. Aşevini hep biliyordum ben ama bu gelişimizde detaylarını bilmiyordum.
Evet.
Mesela orada bana bir e, anlatıldı ne hizmetler verdikleri.
Ya ben şahsen gurur duydum, yani sevindim. İyi ki Uşak'ta aşevi var. Yani e, bu hakikaten sevindirici ve gurur verici bir şey. Biz de inşallah bu tamamen hayra yönelik, hiçbir böyle kar amacı veyahut da şeye olmadığı için biz de bu hayır kurumunda hizmet veren güzel insanlara, kardeşlerimize, büyüklerimize hani biraz da biz katkı sağlayacağız.
Evet. Evet başkanım.
Hedef miktarı koyamıyoruz tabii o, o şekilde peyderpey tabii yani ama ama evet ama e, şunu bilmelerini isterim.
Artık peyderpey bu işler artacak. Çünkü e, sürekliliği önemli olan bunun da.
E, özverili şekilde, iyi niyetli bir şekilde fet, orada e, çalışmaları yapacağız.
Evet başkanım, e, son olarak e, bir de e, gezi rehberimizde e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, gezi rehberi hazırlıyorsunuz, hazırladınız.
Evet.
E, bunun içeriğinde neler olacak ve aşaması nedir, neler, nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Şimdi e, bir Uşak e, tanıtım rehberi olarak bunu tasarlıyoruz şu an. E, tasarımları yapılıyor. Bilgiler havuzda toplanacak inşallah. E, amacımız burada şu. E, bu rehberle eline alan bir vatandaş e, Uşak'ta bilinmesi gereken değerler nedir? Bunları hepsini e, bulabilecek. İşte elli iki sayfadan olacak A dört şeklinde ve kabartma e, yazıyla yazılacak ve ciddi ve e, kalıcı bir eser olarak bunu tasarlıyoruz. E, burada hedefimiz şu. E, Avrupa'daki kardeşlerimize daha ziyade üçüncü ve dördüncü nesil dediğimiz genç neslimize bunları takdim edeceğiz ki o gencimiz bunu açtığı zaman babasının, dedesinin işte doğduğu topraklarda neler oluyor, neler var oralarda, bunları öğreneceğiz.
Evet.
Yani hedef kitlemiz kesinlikle üçüncü ve dördüncü nesil kuşağa hitap edecek şekilde yapacağız.
Dördüncü nesil.
Ee, bunun tabii Türkçe yazı olacak. Ee, yanında da aynen Almancası olacak.
Almanca tercümesi olacak.
Tabii olacak. Çünkü bizim e, Türkçe yazdığımız zaman e, şu an tercüme işleri devam ediyor.
Evet.
E, güzel bir ekip var. Dördüncü nesil bilhassa bunun Türkçesini okuduğu zaman anlamayacak onu.
Yani.
Çünkü e, Türkçe ile Almanca orada büyüyen gencimiz bu gramer farklılığı e, ne yapıyor?
Evet.
Zorlaştırıyor. Biz bu tercümeyi yaparken ne yapıyoruz? E, oradaki gencimiz bunu okuduğu zaman ne anlıyor? O şekilde bir, yani bu katalog içerisinde bulunan Tüm resimlerin yanında hem Türkçe hem Almanca birer tanıtım yazısı olacak. Ve e, ben daha önce valiliklerimizin, belediyemizin Uşak'ı tanıtımla alakalı e, tüm broşürlerini okudum. Burada iddialıyım ki e, çok güzel bir eser sunacağız e, BAVYERA UŞAKLILAR DERNEĞİ olarak Almanya'daki hemşerilerimize.
Peki e, ben burada hemen e, gayri ihtiyari e, sonuçta e, Uşak'ta kullanılan e, kültürümüz, tarihimiz olacak. Peki burada töb olsun, şart olsun gali'nin de Almancası olacak mı? <laughs> Şimdi yani bunları da e, demedikten sonra Uşaklı olmayız gali. <laughs>
Şimdi galileri <laughs> Almanca'nın altına galiye.
E, onu Türkçe olarak yazacağız.
<laughs> Şimdi şöyle, bizim bu birinci olacak. Yani Bavyera UŞAKLILAR DERNEĞİ Kültür Hizmeti birincisi. İnşallah ikinci e, serimizde ben şunu hedefliyorum veya e, şunu yapmak istiyorum. İkincide yine Uşak'la ilgili tanıtımlar olacak ama e, sayfanın ve bu kataloğun yarıdan fazlasını Uşak ekonomisine ayıracağım.
Evet.
Yani Uşak'ta e, hangi sektörlerde hizmet veriliyor, hangi sektörlerde üretim yapılıyor ve e, bunların da Almancasını yazıp, hani dedik ya biraz önce ilk baştan biz bir köprü olacağız ve oradaki iş insanlarımıza Uşak'ı tanıtacağız ki oradaki iş insanımız da ya ben Uşak'ta şu sektörde bir yatırım yapabilirim diyebilsin.
Evet. Diyebilecek.
Bunun için de işte ben bu bittikten sonra inşallah daha kapsamlı yine buraya geleceğim. Bu defa e, Uşak e, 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 karma ek, neydi? Karma Karma Organize U T S O ve bu defa Uşak'taki tüm e, ticari faaliyet yapan tüm kurumları ziyaret edeceğiz.
Karma organı, tekstil, karma organize. Bileşenleri takip edeceğiz.
Onları toparlayacağız. Yani bu defa ekonomik yönden, yani Avrupa'da bu bizim bu dergi ikinci der ikinci sayımızı alan vatandaş Uşak'ta neler yapabilirim sorusunun cevabını burada orada bulacak.
Yani e, diyecekler ki oradaki yatırımcılar veya biraz birikintisi olanlar, ben Uşak'ta e, şu alanda bir yatırım yapabilirim.
Evet.
Ya büyük bir sanayi kuruluşu yapar veyahut da sıcak sularımız da var bizim termal.
Yani yani
E, termal seracılık da yapılabilir yani.
termal var, evet. İşte ben zaten ön görüşmelerini e, ikincisi, tas, ikinci sayının tasavvuruna başladığımızda buradaki yetkili insanlardan diyeceğim ki Uşak'ta neler yatırılabilir?
Yapılabilir.
Bunları vurgulayacağız orada ve oradaki tüm e, ticaretle ilgilenen kurumlara vereceğiz. E, Ve Uşak'ı da bu şey, ikinci burada birinci sayımızda Uşak tanıtım. Yani Uşak'taki daha kısa öz ve şekilde bir tanıtım olacak.
Evet.
İkincisi Uşak'ı tabii Uşak'ı e, yurt dışında neler yaparsak e, oradan bazı yatırımcıları buraya çekebiliriz e, cazibesini anlatacak bir sayı olacak.
Daha ayrıntıya gireceğiz. Evet başkanım, ee, son olarak programımızın da sonuna doğru geldik. Geliyoruz. Ee, derneğimizle alakalı eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Veyahut da izleyicilerimize, hemşehrilerimize, gurbetçilere.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Ee, buraya geliyoruz gurbetçi, oraya, oraya gidiyoruz gurbetçi, buraya geliyoruz Almancı. Bunların da bir sıkıntıları da oluyor mu?
Ee, var. Ee, maalesef ben e, şahit olduğum birkaç da olay oldu. Buna üzülüyorum. Ben bu gelişim bak bu. Ee, ben on bir gün önce geldim Uşak'a. İşte e, bak hiçbir alakası olmayan bir şekilde. İşte bir arkadaş beni İbrahim abi Almanya'dan geldi ondan buraya deyince oradan işte Almanya bizi kıskanıyor mu? İşte böyle bir falan böyle aptalca bazı söylemler. Ben bu Avrupa'da yaşayan gurbetçi kardeşlerimize böyle laf çakan zümreye sesleniyorum. Kendim söyleyeyim. Biz arabayla ben Kapıkule gümrük kapısına kadar birçok gümrüklerde yaz sıcağında beşer saat, altı saat, saat, otuz, kırk saat boyunca yoldan geliriz. Yani yorgunluğumuz yani anlatılmak mümkün olmaz.
Yani atılıp gidecek şekilde deriz yani.
Ve ama ben gümrük kapısından Türkiye'ye geçtiğim zaman bunu içten gelerek söylüyorum. O kırk saatlik yorgunluğu unuturum ve böyle bir derin nefes alırım.
Havası bile değişik yani.
Tabii, tabii. He bu Türkiye cennet falan diye değil. Ya burası benim dedelerimin bu ülke için savaşarak can verdiği, bize miras bıraktığı bizim topraklarımızdır.
Memleketimiz.
İşte uçaktan inersin, valiz bekleştirirsin, dışarı çıkınca ee, sevinirsin. Elbette orada gelenlerin içinde bazı lüzumsuz böyle kişiler vardır ama aynen söylüyorum, gurbetçi Türklerin yani ekser çoğunluğu vatan hasreti vardır.
Tabii ki de. Evet.
Vatanını sever. Bu ben vatanımı severim derken ya ülkede problem yok, cennet olduğu için demiyorum. Elbette bak işte kargaşa yaşıyorum, strese giriyorum. Bu ayrı bir şey. Bu, bu ayrı bir tartışma konusu ama e, şimdi tüm bizi dinleyen e, herkese şunu söylemek isterim ki Gurbetçi dediğiniz kardeş insanlar sizin ya amcaoğlunuz ya dayı oğlunuz, ee, ama bu ülkenin varisleri, bu ülkenin sizin kadar hakkı olan sahipleri.
Aynen.
Bunu demek istiyorum. Şimdi Avrupa'dan izine gelen arkadaşlarımıza söylüyorum. Türkiye'de zorluklar var, sıkıntılar var. Lüks arabanıza binip burada hava atmanın alemi yok. O lüks arabayla gelip böyle e, ortalıkta vay, ortalığı velveleyen tiplerin ben orada ne zor şartlar aldığında çalıştığını, neler yaptığını ben iyi biliyorum.
Evet.
Söylememe gerek yok. Biz vatanımızı seviyoruz. Bu cennet vatan için bugün de elimize, yani elimizden gelecek bir şey olsa yapmaya da hazır olan vatanseverleriz. Söylemeyi, sen sormayı unuttun, ben söylemeyi unuttum.
Evet.
BAVYERA UŞAKLILAR DERNEĞİ sloganında da yazdığı gibi tanışma, dayanışma, paylaşma.
Paylaşmak.
Bir, siyasi temamız yoktur. Hiçbir siyasi partinin tarafı ya da karşıtı değiliz. İki, dini tema, yani herhangi bir cemaat, herhangi bir de değiliz. Derneğimizde de nitekim yönetim kurulunda yani gönlünde her siyasi partiye yer açmış kardeşlerimiz var.
Evet.
Biz siyasi partilere eşit, siyasi partilerin birinin tarafı öbürünün karşıtı değil.
Diyebilirsiniz.
Biz gurbetteki Uşaklılarız. Tüm siyasi partileri seviyoruz ama e, bir siyasi partinin de tarafı değiliz.
Değiliz. Yani diyorsunuz ki bizim gayemiz, davamız, her şeyimiz Uşak ve memleketimiz.
Evet. Evet. İşte bu meyanda bu sene Avrupa'da aşırı Uşak milliyetçisi olacağız.
Evet e, sevgili izleyicilerimiz, e, bugünkü program konuğumuz BAVYERA UŞAKLILAR Dernek Başkanı İbrahim Nacar'dı. E, burada bugünkü programımızda derneğin kuruluşunu, kuruluş amacını, gayesini, çalışmalarını, faaliyetlerini ve önümüzdeki e, dönemlerde bilhassa e, özellikle Uşak Aşevi ile alakalı yapacakları çalışmaları e, söyledi. Kendisine verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.
Envato, Envato.